Önceki videolarda üyeler tablosu için ekleme, listeleme, silme, güncelleme işlemlerinin hepsini yapmıştık. Şimdi uygulamamızda e, bir de makaleler tablosu vardı. Yani biz bu blog sayfamızda üyelerimizin üzerinde işlem yapmak istediğimiz gibi aynı zamanda makalelerimizin üzerinde de işlem yapmak istiyoruz. Yani makale, ekle, sil, güncelle, listeleme, bu işlemleri de yapmak istiyoruz. Hemen bu iş için başlayalım. Yeni bir sayfa oluşturuyorum. Sayfanın adı makaleler olsun. Makaleler. Kaydettim. Öncelikle sayfanın içeriği hakkında bilgi vermesi için makaleler dedim. Makalelerin e, altında hemen makale ekleme uygulaması yapalım. E, bunun için arkadaşlar e, Veritabanı bağlantısı zaten mevcut. Tekrardan bir bağlantı yapmaya gerek yok. Eğer direkt bu videoyu izliyorsanız e, önceki videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi eğer ben ekleme yapacaksam şuradan kayıt ekleden kayıt ekleme formu sihirbazını seçiyorum. Buradan makaleler seçili. Eklendikten sonra, herhangi bir kayıt eklendikten sonra tekrardan makaleler P H P sayfasına gitsin. Tabii ki ben bu eklemeleri yaparken I D üzerinde işlem yapmıyordum. Çünkü I D otomatik artan ve üzerinde düzenleme yapılmaması gereken bir alan. Onun için bunu kaldırıyorum. Konu, içerik, yazar, bunlar düzgün. Sadece şurada e, harfleri düzeltelim. İçerik. Şurada arkadaşlar konu metin alanı, içerik daha geniş bir alan olduğu için metin alanından ikincisini seçeceğim. Yani text area olanı seçeceğim. Yazar için de gerekli e, ayarlar yapılmış durumda. Burada tamam demem yeterli. Bu ekleme için e, yapmamız gereken bir işlemdi. Şimdi listelemek istiyorum. Listelemek için arkadaşlar öncelikle bir kayıt kümesi oluşturmam gerekiyor. Bu kayıt kümesinin adı makaleler olsun. <clears throat> Adını makaleler olarak koyuyorum. E, bu makalelerin e, tüm alanlarının listelenmesini istiyorum. Herhangi bir filtre yok. Bakıyorum. Tüm makaleler listeleniyor mu? Evet, listeleniyor. Toplam yedi adet makalem var.
Tamam diyorum ve benim kayıt kümem oluşturulmuş oldu. Şimdi e, I D, konu, içerik, yazar toplam dört tane alan var ve bunların sağına iki adet daha alan ekleyeceğim tabloda. Bunlar da düzenle ve sil olacak arkadaşlar. İstediğim alana geliyorum. Sonra buradan tablolardan iki adet satır, iki, dört artı iki, altı adet sütun ekliyorum. yüzde yüz olsun. Kenar kalınlığı bir, hücre dolguları var. Tamam diyorum. Şimdi ilk alanım I D, ikinci alanım konu, üçüncü alanım içerik, dördüncü alanım da yazar olacak. En sonda arkadaşlar düzenle ve sil. Eğer buraları isterseniz resim de ekleyebilirsiniz. Daha sonra resime link verirsiniz. Aynı işlem, herhangi bir farklılık yok. İsterseniz buralarda resimde kullanabilirsiniz. Şimdi kayıt kümemden buraya ilgili alana sürükle bırak yöntemiyle arkadaşlar içerikleri alabiliyorum. Ben bu haliyle bırakırsam tek bir kayıt gözüküyordu. Yani bu bölgenin yinelenmesi gerekiyor. Bu işlemi yapmak için de direkt üzerine geliyorum. Ve daha sonra arkadaşlar datadan bölgeyi yinele düğmesine tıkladığım zaman karşıma bu pencere çıkıyor. Bu pencerede istersem tüm kayıtları listeleyebiliyordum. İstersem kaç kayıt gözükmesini istiyorsam o kadar kaydı buraya yazabiliyordum. Ben şimdi beş kaydın listelenmesini istiyorum. Tamam dedim. Kayıtların tamamını göstermedim. Çünkü ileri geri e, düğmeleriyle bu işin yapılmasını istiyorum. Bunun için nereyi kullanıyorum? Kayıt kümesi disk belleğini kullanıyorum. Kayıt kümesi gezinme çubuğu. Makaleler için görüntü kullanmak istiyorum. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar. Bu da oldu. Bunun altında da e, hangi makale grubunu incelediğimi görmek için de buradan kayıt kümesi gezinme durumunu seçiyorum. Ona da tamam diyorum. Bakın arkadaşlar, hiçbir zorluk yaşamadan bu işlemleri yaptım. Şu an bu haliyle bir görelim. Makaleler P H P sayfası açıldı. Makaleler listelendi. Bakın ileri geri gayet güzel. Ee, ekleme çalışıyor mu ona bakalım. Makale konusu, makale İçeriği yazar Enes Onur. Ekle diyorum. Bakalım. Evet. Ekleme de düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi yapmam gereken silme işlemini öncelikle düzgün bir şekilde yapmak. Bunun için buraya e, bir bağ yazmam gerekiyor. Öncelikle sayfayı belirleyelim. Silme işleminin hangi sayfada yapılacağını belirleyelim. Bunun için yeni bir P H P sayfası açtım. C T R L S. Bu sayfanın adı makale sil olsun. Makale sil. Şimdi makaleler e, sayfama gittim. Sil'i seçtikten sonra arkadaşlar hangi sayfaya gidiyorduk? Makale sil nokta P H P sayfasına gidiyorum. Parametre olarak I D'yi vereceğim. I D eşittir. Daha sonra P H P kodunu hemen başlıyorum. P H P soru işaretiyle kapattım. Her zaman noktalı virgülle biter. Şimdi arkadaşlar ekrana yazdırmak için echo dolar pardon dolar row, burası standarttı. Alt çizgi, bundan sonra yazmam gereken kayıt kümesinin adıydı ki o da benim için şu an makaleler. Makaleler. Bunu da yazdım. Sonra köşeli parantez açtım, kapattım. İçerisine de tek tırnak ve ondan sonra arkadaşlar e, kayıt kümesinde hangi veriyi göndereceğim buradan? I D'yi göndereceğim. Onun için buraya da I D'yi yazdım. Enter'a basıyorum. C T R L S diyorum. Sonra makale sil için arkadaşlar ne yapıyorduk? Burada zaten kaydı sil adına bir buton var. Ona tıklıyorum ve onunla alakalı bana sihirbaz gözüküyor. Bu sihirbazdan birinci anahtar değerinin bağlantı, makaleler, I D olduğunu söylüyorum. U R L parametresinin I D olacağını söylüyorum. Yani aslında herhangi bir değişiklik de yapmıyorum. Dreamweaver gayet düzenli bir şekilde karşıma bilgileri çıkarttı. E, silmeden sonra makaleler sayfasına gidilmesini istiyorum. Ve tamam diyorum. Deneyelim. Sayfam açıldı. Hemen bir makale silelim. üç numaralı konu bir, içerik bir, yazar bir olan e, makaleyi silmek istiyorum. Buradan sil linkine tıkladığım zaman arkadaşlar bakın bir, iki, dört, üç numaralı olan gitti. Yani e, sil uygulamam düzgün bir şekilde çalıştı. Şimdi makaleler için ne kaldı? Sadece düzenleme kaldı. Düzenleme için de yapmam gereken öncelikle sayfasını yapmak. Sayfanın adı makale düzenle olacak. Bakıyorum herhangi bir yanlışlık olmasın. Makale düzenle. Biliyorsunuz bir harf bile uygulamanın çalışmasını engelliyor. Sonuçta bilgisayar bu tip hataları e, düzeltebilecek kapasite akıllı bir alet değil. Kaydet diyoruz. Sonra arkadaşlar ben buradan kaydı güncelleştir formu sihirbazını seçiyorum. Bana diyor ki kayıt kümesi eksik. İlk üç adımı yaptım ama kayıt kümesi eksik. Buradan kayıt kümesine tıklıyorum. Hemen kayıt kümesi alanım açılıyor. Buradan makale düzenle adında bir kayıt kümesi oluşturuyorum. Bağlantı, makaleler tümü filtre olarak arkadaşlar I D'yi kullanacağım. U R L parametresi de I D olacak. Hemen bir test yapalım. dört numaralı makaleyi bana göster diyorum. Evet, düzgün bir şekilde çalışıyor. Burada tamam diyorum. Kayıt kümesi oluşturulduğu için bu işleme de tik, tik koydu. Tamam diyorum. Ve karşıma kayıt güncelleştirme formu çıkıyor. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Bağlantı kullanacağız. Makaleler. Kaydı makale düzenleden seç. I D güncelleştirmeden sonra makaleler sayfasına git. Burada I D üzerinde işlem yapılmamasını istiyorum. Konu, içerik. İçerik arkadaşlar text area şeklinde gözükmesini istiyorsam ikinci metin alanını seçiyorum. Ee, burada yapmam gerekenleri tamamladım. Eğer herhangi bir hata yapmadıysam uygulamanın düzgün bir şekilde çalışması gerekiyor. Direkt makale düzenleyi veya direkt makale sili çalıştıramazsınız. Çünkü bunlar e, bir parametre bekliyor. I D parametresi bekliyor. Onun için bunları direkt çalıştıramazsınız. Çalıştırmamanız gerekiyor. Onun için makalelerden doğru bu sayfalara gidilmesi gerekiyor. Makaleler sayfasını çalıştırdım. Örneğin dört numaralı I D'ye sahip olan, konu iki, içerik iki, yazar ikiye sahip olan e, üyeyi düzenlemek istiyorum. Burada şu düzenli linkini ayarlamamışız. Bunun için hemen geliyorum. Bunu yazacağız. Şimdi geldim. Bağ. Düzenleme sayfam makale düzenleme. Makale düzenle. Doğru. Nokta P H P. Bunu unutmuyorum. Sonra U R L parametresinin I D olacağını söylemiştim makale düzenle sayfasında. Eşittir diyorum.
P H P ve P H P'yi kapatıyorum. Kodum her zaman noktalı virgülle bitiyor. Bunu unutmamak için bunu yazıyorum. Sonra arkadaşlar ekrana yazı yazmak için echo komutunu kullanıyorum. Dolar row kayıt kümesi için standart. Sonra kayıt kümesinin adını yazıyorum. Makaleler. Bu da tamam. Daha sonra köşeli parantez aç kapat, içerisine tek tırnak tek tırnak ve I D bilgisinin gönderilmesini istediğimi söylüyorum. Enter'a bastım. C T R L S ile kaydettim. Biraz önceki sayfayı yenileyelim. Bakın düzenle de şu an için geldi. Bakalım düzgün bir şekilde çalışıyor. dört için düzenle linkine tıkladığımda bakın o e, makalenin içeriği karşıma geldi. Bunu düzenleyelim. Yeni konu, yeni içerik, yeni yazar. Kaydı güncelleştir diyorum ve tekrardan geri dönüyor. Bakın arkadaşlar, her şey düzgün bir şekilde çalışıyor. Yani çok hızlı, çok kısa bir sürede bir tablo için listeleme, ekleme, silme, güncelleştirme işlemlerini hızlı bir şekilde yapabildik. Bundan sonra tüm bu uygulamaları bir bütün haline getirip e, kullanıcı işlemlerini, kullanıcı kısıtlama işlemlerini yapmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.